Merhaba şekercikler, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni mutfağımı tanış, e, tanıştıracağım. Hadi beraber gidelim. Burada benim güzel bir mutfağım var. Aslında fazla güzel diyemezsiniz ama yani. Bakın burada ten, tam var, burada tencerem, burada da kaşıklarım. Burada benim özel dondurmacı buzdolabım, çok güzel. Bu da ekmeğim, çileğim, bardağım, fırınlarım var. Bir tane daha fırınlarım var. Burada muz var, e, muz falan var. Burada çeviriyoruz, et var. Ondan sonra da arkadaşlar bakın burada da benim tam burada yeşil olanlı salatam var. Salatam istersen gösterebilirim salatamı. Salatamı alayım.
Ya karnım şişmiş benim ya.
Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir tane salatam var. Salatam. Bakın bu bir tane küçücük kardan adamım. İki tane çam ağaçlım var. Bunlar benim çok güzel salatam.
Telefonu ver bakayım.
Salata. O kadar güzel ki salata. Arkadaşlar benim yesim geldi şu an. Arkadaşlarım. <laughs> Baksana burada meyve sularım var. İki tane vişne suyu, iki tane Fanta. Burada benim pastam var. Çok güzeldi. Kameraman güzel mi pastam? Güzelmiş. Diğer bir tane daha pastam var. O güzel mi kameraman? Bu da güzelmiş. Burada bir tane benim unum var. Oradan sonra da arkadaşlar geze bakarsanız ne kadar güzel etim balığım var. Bir tane daha balığım var. Burada benim alta sürpriz yumurtam ve cevizim var. Bakın.
Şimdi ben vermişim kuştaki. Tamam mı?
Bir saniye videoyu dur.
Sene sene.
Evet arkadaşlar durdurdum. Videoyu tekrar çektim. Yanımda arkadaşım var. Bakın. Hoş geldiniz. Merhaba, benim ismim. Onun ismi arkadaşlar Barbie. Merhaba. Benim ismim Barbie arkadaşlar. Çok güzel bir video olmalıydı herhalde. Ben de arkadaşlarım Melisa ile beraber oynamaya geldik. Ben de buradayım. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba. Size çok özledim. Çok ama çok. Evet arkadaşlar, çok özlemiş beni. Ay dolap açık kaldı. Evet arkadaşlar, bakın burada dediğim gibi burada görseller bakın. Burada da şöyle çaydanlığım var, bardağım, tabağım, her şey. Burada salata yapmam için arkadaşlar gidelim. <laughs> Burada benim tavam var. Altın burada yazıyor da altın balık. İlacım var. Benim de sizinki gibi kameram var. Bundan sonra da orada çay, kuru çay var işte. Bıçağım var. Burada kıyafetim, hamuru, salata hamuru. Elmaslarım, kolyem falan var. Çantam, yemek yapmam için bir şeyler. Öyle işte. Bir de sizi küçük biriyle tanıtayım. Bakın. Selam.
Merhaba.
Bu arkadaşım, Beren'in arkadaşı. Beren henüz gelmedi. O yüzden videoyu ben çekiyorum. Ama Beren'e de atacağım bu videoyu. Özellikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar ben üstümü değiştirip geliyorum. Kamerayı durdurayım. Şöyle durdurayım. Evet bakın tam güzel bir elbise giydim. Şunu da şuraya kaldırayım.
Azar azar yer. Çok soğuk
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok güzel oldum. Çok, çok tatlı bir şey oldum böyle. Gördünüz mü? <laughs> Nanik nanik. Bakın kimi yakaladım.
He, merhaba.
Merhaba. Umarım abone olmayı unutmayasınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada linkimi tıklayın. Zil tuşuna bak basmayı unutmayın. Yorumları okuyayım. Eğer güzelse kırmızı pembe kalp güzelse eğer. Kötüyse eğer siyah kalp atın. Gerçi benim, benim videolarımı bayılırsınız. Ben çok güzel video çekerim çünkü. Görüşürüz şekerlikler. Son kez sizi öpeyim. Bakın dudağımı getiriyorum. Pembe dudağımı. Ah. Ah. Görüşürüz.